Merhaba arkadaşlar, ben Nurullah Kordon. Bugün tek fazlı ve üç fazlı deney setlerimizle beraber bir senkronizasyon uygulaması gerçekleştireceğiz. Bu uygulamamızın haberleşmesi için üç fazlı deney setimizdeki double motor modülünden Ethernet kablosu vasıtası ile tek fazlı deney setimizin sürücüsüne bağlanıyoruz. Ondan sonra D dört yüz yirmi beş modülümüzden bilgisayarımıza Ethernet kablosuyla tekrardan bağlandıktan sonra haberleşme ayarlarımız tamamdır. Bundan sonra arkadaşlar uygulamamızı nasıl yapacağımızı anlatayım. Burada tek fazlı deney setimizdeki birinci motorumuzu master olarak, üç fazlı deney setimizdeki iki motoru da slave olarak ayarlayacağız. Bu ayarlamadan sonra e, motorumuza start verdiğimizde birinci motorumuz döndüğünde diğer iki motorumuz da ona bağlı olarak aynı hız ve aynı yönde dönecek. Bundan sonra buradaki input iki ve input üç girişlerimizi her yükselen kenar darbesiyle beraber bu motorumuzun hızı hem yavaşlayacak hem azalacak. Ardından en son olarak da buradaki input dört ve input beş girişlerimizle beraber üç faz deney setimizdeki ikinci motorumuz tek başına hızı artacak ve azalacak. Şimdi gelin uygulamamızı göstereyim. Burada start'a bastığımızda arkadaşlar birinci motorumuz yüz milimetre bölü saniye hızla dönmekte. Ve buna bağlı olarak diğer iki motorumuz da dönmekte şu an. Ardından stop girişini verdiğimde ise motorlarımız durmakta. Tekrardan şimdi ben start veriyorum ve motorlarımız önceki hızından devam ediyor. Ardından input iki girişimizden arkadaşlar motorumuzun hızını arttırabiliyorum. Ve input üç girişimizden ise arkadaşlar motorumuzun hızını yavaşlatabiliyorum. Bundan sonra üç faz deney setimizdeki ikinci motorun hızını şimdi tek başına arttırayım. Input dört girişini her verdiğimde ikinci motorumuz hızlanıyor. Şu an hem sesi hem görüntüsünden daha hızlı olduğu anlaşılabilir. Ardından input beş girişini verdiğimde ise arkadaşlar motorumuz yavaşlıyor. Uygulamamız bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.